Evet arkadaşlar, Mini Max oyun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk defa ben oynayacağım.
Oynuyoruz. Ha, ilk defa.
Oğlum yanımda olacak, beni destekleyecek, doğru mu?
Evet.
Köstek olmayacaksın değil mi?
Köstek mi?
Destek ol babaya. Hadi bakalım hemen başlayalım.
Eee.
Bu arada arkadaşlar lütfen videoya başlamadan önce kanalımıza destek olup like butonlarını, abone ol butonlarını çökertin.
Player.
Ücretsizdir. Basın, yumruk atın, dirsek atın, kafa atın, tekme atın. Rovaşata? Hayır hayır hayır, hayır şimdi değil. Hadi hemen oyuna başlayalım.
Wee.
Bu ne?
Abone ol.
Kill all skip. Bu biz miyiz?
Hı hı, biziz.
Tamam, süper.
Me Oradaki düğmeye bastığın gibi lav gelecek.
Winner loser diyor. Hangi düğme? Ha şu.
Merdivene tırman. <laughs> Çabuk çabuk.
Run Forest Run.
Bak mer bak lav yükseliyor.
Nerede?
Bak.
Aa gördüm. Aşağıdakiler yandı mı şimdi?
Yo.
Ha benim için. Bu ne?
Zıpla.
Allah.
Bak öyle şeyler de var işte.
Oo, arada boşluklar var.
Ama daha zorları gelecek şimdi bak.
Oğlum benim başım döndü lan. Benim yükseklik korkum vardır.
Uf.
Aa biri daha var.
Oo.
Allah.
Baba çabuk. Buradan ben odalara çıkmadan atlayayım.
Çık dostum.
Zıpla. Ama çok.
Dostum selam.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleyküm aleyküm selam birader.
Aleyküm selam birader.
Bu ne?
Oradan nasıl?
Oha. Legoların üstünde. Oha.
Lego mu? Oo, çabuk çabuk.
E. E.
Aa, kestirme varmış. Tırman ondan.
Oo, tırmanmaca.
Oo, tır Aa, ben bir yılımı harcıyordum buradan yukarı çıkmaya. Kestirme varmış.
Çok iyi be. Bu. Allah.
Allah zıpla.
Bu ne?
Yok lan bir şey değil.
Jetpack mi?
Ama onlar Robux'lu. Para istiyor.
Allah. Hiçbir şey görmüyorum.
İptal et de. Aa, çabuk çabuk.
Dur dur, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. İlk oyunuma göre.
Ya.
Bu hızlı koşmuyor galiba. Shift'e basıyorum ama.
Shift'e bas.
Zıplaması gayet iyi ama. Kanguru gibi zıplıyor baksana.
Şunu kapat be kardeş. Şimdi devam et.
Mantıklı. Teşekkür ederim beni uyardığın için. Allah!
Allah.
Vallahi aşağı düşüyordum. Bu ne?
Checkpoint aldın. Bak başarım vardı. Rozet aldım baba, bari gene iyisin.
Nice. Oğlum biz bu oyunların kitabını yazdık. İçeride bu oyunlardan kitaplarından bir kütüphane yaptım ben. Hiç okudun mu?
Okumadım.
Çünkü öyle bir kütüphane yok. <laughs>
Böyle.
Evet, biz bayağı çıktık. Bu ne ya? Oo. Gerçekte olsa şundan çıkabilir misin?
Çıkarım.
Bu ne ya?
Zıplam.
Abi Allah.
Abi.
Bulutlara geldim. Bul- bulut benim yanımda. Bulut! Kardeşlerim burada. <laughs>
Kardeşlerim selam.
Bir şey diyeceğim ya.
Ne efendim?
Az önce yanımda bir adam vardı. Nerede o?
Gitti o. Öldü.
Bence o lavların arasında kaldı. Oo, burası zor işte.
Lavlı köye gitti o.
Burası zor.
Hayır.
Ben, ben dedim Allah'tan var ya bir aşağı düştüm.
Allah'tan merdiven var.
Burası zor.
Oraya.
Ben direkt ikinciyi zıplayacağım. Aynen. Böyle devam.
Oo. Sakın düşme yoksa o aralarına düşersin.
Oğlum benim gözlerim kamaştı ya.
Benim mi? Kiraz diyor.
Biz kaçıncıyız şimdi acaba?
Ne bileyim.
Şurada bir yarış var. Biz şu...
Hmm, winner Lost falan winner falan var.
Bak tam ortadayız biz. Oğlum benim sanki yanımdan birileri düştü gibi geldi ya.
Yukarı bak. Daha çok var.
Oo. Tamam biz şu yarıdayız galiba. Şu surat bizim karaktere benziyor.
Winner'a gidiyoruz. Ama biz şeydeyiz. Sarıdayız biz.
İyi bak. Allah bu ne?
Hı? Hayır.
Ya birden de böyle reklam çıkıyor. Ne kadar kötü ya. Anksiyetemi çıkartıyor benim. Oğlum bu şeyler gitti, engeller. Sürekli merdiven. Ne kadar kolaymış bu oyun ya. Niye bu oyunu açtın bana sen?
Tam, tam senlik bu oyun.
Aa kolay. Ah checkpoint.
Ha, gene rozetim oldu. E bu
Oğlum baya... Buraya gireyim mi? Yok girmeyeyim.
girme girme, onlar Robux'u. Winner uğraşıyor.
Oğlum hiçbir şey yapmıyoruz ki. İleri tuşuyla sadece mouse'u dönüyorum ya. Bir aşağı bakayım ya.
Abo.
Aa!
Düşme.
Uçurumun kenarına.
Hmm.
Getirdin ömrümü. Koluma niye tükürdün? <laughs>
<laughs> Arka.
Oy, oy. Hayır.
<laughs> Buradan atlayabilir misin sen onu?
Bak şuradaki siyah ne köşede üçgen siyah var. Kuş mu?
Ona dur, tekrar göster.
Bir dakika şuradan dönünce çıkacak bir daha. Şimdi. Ha bak.
Oyun kırılmış galiba.
Allah. Oyun kırılmış galiba.
Evet. <laughs> Galiba Mems X'e geldi. <laughs> Mems X'e geldi. Daddy geldi.
Hayır, bunun çıkışı var da bunun bir de inişi var değil mi?
Hayır.
Yukarıda paraşüt var mı?
Paraşütüm var mı?
Paraşüt varsa zıplarız.
Hayır baba. Paraşütüm var ama o seni oynatmıyor.
Aha, biri daha düştü aşağı.
Vallahi düştü.
Oğlum ben halüsinasyon mu görüyorum acaba?
Hı. Hı.
Kafa gibi bir şey görüyorum bir anda yanımda.
Aa baba bayağı yaklaştık.
Oğlum ben pro gamer'ım ya. Sen bilmiyorsun. Allah!
Allah.
Oğlum dedim işte kafama biri düştü az önce.
Hı? Baba.
Aa, ağaç gibi bir şey geldik artık. Son şeyler heyecan dorukta.
Wow!